Merhaba.
Arkadaşlar bakayım benim kanalım. Arkadaşlar merhabalar. Bugün ne yapıyoruz?
on saattir bu tableti deniyoruz.
Dubai çikolatası.
Bir bu telefonu deniyoruz. Yok olmuyor.
Evet. Gel bu arada burada bir arkadaşımız var.
Bir de geldik.
Bazı kişiler tanı tanıyor olabilir. Bu benim en yakın arkadaşım.
Ben şöyle tutayım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bugün de ne yapıyoruz? Şöyle tutunca şöyle. Çok güzel değil mi ama? Çok ya sabırsızlanıyorum gerçekten ama. Evet.
Öyle.
Renklere bakın. Şey çıktı. Şöyle göstereyim.
Bir de yeşil.
Bakın durun bir. Pembe, mavi, sarı ve siyah. Siyah birazcık kötü ama sevenler için güzel bence. Böyle gözüküyor Dubai çikolatamız.
Artık o çöp.
Böyle gözüküyor Dubai çikolatamız. Şuradan mı kır, şuradan kır diyor. Kırıyoruz. İçine bakın. Çok güzel değil mi?
Evet.
Büyük olanı kendime alıyorum.
Evet, ben çünkü çok sevmiyorum.
Oy.
Hmm.
Güzel miymiş?
İşte ben de
Güzel. Şöyle gözüküyor. Hmm. Hmm.
şaka gibi.
Böyle bir şey yok gerçekten.
Hmm.
Ben bunu dört ay yerim.
Ben bu sınırsız gün yerim.
Ben de bunu sınırsızını yerim ya.
Baksanıza kıtır kıtır ses çıkıyor.
Sessiz ol be.
Hmm. Parmaklarımı yalıyorum resmen. O çok güzel.
Öyle güzel ki.
Bal gibi. Baldan daha tatlı. Oğlum Dubai.
Öyle güzel ki.
Orada arkamıza çok bakmayın. Arkamız çok.
Beş ay, dört ay dedim ama altı ay falan.
Sınırsız gün yerim.
Sınırsız ömür günü yerim.
Bana böyle büyük büyük yaptırsınlar. Ben girmem her gün. Her gün sabahın köründe ben zaten sekizde kalkıyorum. Biliyorsunuz.
Siz de deneyin resmen, değil mi Özüm?
Hı hı.
Buna bayılacağım.
Arkadaşlar efsaneydi. Bence siz de görürseniz annenizden isteyin.
Alın.
Ama annenizden izinsiz olmaz.
Ama büyükler alabilir.
Evet. Küçükler de annesinden izin alıp yani.
Mesela on yaşında olanlar gidiyor bazen.
Hı hı. Ama yine de bence herkes annelerinden izin alsın. O doğrusu çünkü.
Evet. Biz annemizden izin aldık.
Arkadaşlar benim benim babaannem diyordu ki yani Dubai çikolatasına zeh fare zehri katıyorlar diyorlar. Ama fare zehri falan yok bence.
Çok tatlı.
Çok güzel tadı. Fare zehri de bu kadar tatlı tat yiyemez yani. Değil mi?
Evet ya. Arkadaşlar lütfen deneyin. Ben bayılacağım galiba.
Ben de.
Ben, ben gidiyorum.
<coughs> Ben ne diyorum?
Bayılmaya gidiyorum.
Ben ne diyorum?
Bir, iki,
Gel bu tarafa, bu tarafa, gel bu tarafa. Asel bu tarafa.
iki.
Gel benim. Arkadaşlar görüşürüz. Biz çok sevdik. Biz güzellikten bayılıyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.